Gaziantep'in İslahiye ilçesinde Demokrasi ve Atılım Partisi Gaziantep Milletvekili Ertuğrul Kaya'nın kardeşi aracında ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre akşam saatlerinde İslahiye ilçesi Burhaniye Mahallesi'nde iddiaya göre silah sesinin ardından bir araçta kanlar içerisinde birini fark eden vatandaşlar 112 Acil Çağrı Merkezi'ne ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin açtığı kilitli araçta Mehmet Ali Kaya'nın cansız bedeni bulundu. Cenaze yapılan incelemelerin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. İntihar ettiği üzerinde durulan 4 çocuk babası Mehmet Ali Kaya'nın, DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Gaziantep Milletvekili Ertuğrul Kaya'nın kardeşi olduğu öğrenildi. Olayı anlatan görgü şahidi bina görevlisi Kaya'yı çalışır vaziyetteki aracında hareketsiz bulduklarını söyledi. Olayla ilgili detaylı soruşturma başlatıldı.
Sizi bir tanıyabilir miyim?
Mehmet Kıroğlu.
Mehmet, buradaki göreviniz nedir?
Burada görevliyim ben kapıcı olarak.
Olayı siz mi gördünüz ilk önce?
Olay şimdi şöyle oldu. İçeride araba çalışıyordu. Ben de çarşıdaydım. Çarşıda geldim. Baktım araba çalışıyor. İçeride kendisi. Geçtim şeye. Orada oturuyordum ben de. Sonradan arkadaşlar indi aşağıya. Komşular. Bana dedi ki ne böyle böyle bu araba çalışıyor. Mehmet Ali içeride. Ben de geldim dedim kapıya vurayım diye. Kapıya vuracakken baktım eli kanlı zaten. Şey yapmadım. Direkt ben 112'yi aradım.
Siz 112 geldiğinde vefat etmiş miydi?
Bizi yaklaştırmadılar.
Yaklaştırmadı.
Yaklaştırmadılar.
Peki burada mı oturuyor kendisi?
Evet, kendisi burada oturuyor.
Kaç tane çocuğu var?
4 tane çocuğu var.
4 tane çocuğu var. Ruh hali nasıl değil? Yani sizinle karşılaştığınızda ne?
Yani normal bir şey yani herhangi problem yoktu, herhangi bir şey yoktu yani öyle.
Vatandaş, insan. Bugün hiç gördünüz mü olaydan önce?
Bugün arabayla gördüm kendisini bir sefer. Ondan sonra da görmedim. Zaten geldim buraya. Burada zaten <clears throat> naaşını gördüm.